Herkese merhaba. Sarı saç mağduru olarak bugün birlikte bir duş öncesi ve duş sonrası rutini uygulayalım istedim. Ben duştan önce ilk önce şu üçlü seti kullanıyorum. Bir ara popüler oldu biliyorsunuzdur. Ben de o popüler <laughs> kültürün kölesi olarak gittim aldım, denedim. Haftada 2 kere falan yapıyorum bunu. Şimdi bunun uygulanış şeklini göstereceğim ben size. Şöyle içinden 3 tane set çıkıyor. Bir tanesi yağ, iki tanesi tonik gibi. Şimdi bunun uygulama rutininde ilk önce yağı tüm saçlara dağıtıyoruz. Sonra 2 tane sprey sıkıyoruz. Sonra tarakla masaj yapacağız. 3-4 saat bekledikten sonra da duş alacağız. Aslında ben çok detaylı böyle hani 15-20 dakika yapan insanlardan değilim. Böyle bir 5 dakika falan, <laughs> 5-6 dakika bunları uyguluyorum. Saçımda bekletiyorum ve duşa giriyorum. Sonra bu spreyini sıkıyorum. Normalde videolarda gördüğüm birkaç bir şey var. Bunları mesela karıştırıyorlar böyle bir şeyin içinde. Ama ben karıştırmadan direkt böyle aralara sıkıyorum. Şöyle diplere gelmesine özen gösteriyorum. Arkalara da sıkıyorum. Bunu böyle sıktım. Şimdi ikinci spreyime geçeceğim. İkinci spreyim de biberiye saç toniği. Bu sprey de aynı şekilde saç diplerime uyguluyorum. Böyle çok detaylı uygulama yapan bir insan değilim dediğim gibi. Ama böyle ara ara saçlarımı açıp diplerine sıkıyorum. Yani bu sarı saçların bir şekilde toparlanması gerekiyor. Çünkü sarı saçtan vazgeçemem. Bir aslan burcu olarak özellikle burcumun özelliklerini çok fazla taşıdığımı düşünüyorum. Böyle sarıdır, gold'dur bunlara aşık bir insanım. Onun için sarı saçtan da vazgeçemem. Aslan burcu olduğumu daha nasıl belli edebilirim? Evet, bunu da sıktıktan sonra böyle kafama masaj yapacağım. Saç diplerimi uyaracağım.
Şimdi ben bunu bitirip geliyorum hemen. Bunu böyle 2-3 dakika kadar uyguladım. Güzelce taradım. Bütün saçlarımın her yerine yedirmeye çalıştım kullandığım ürünlere. Böyle bunu bir 2-3 saat kadar bekleyeceğim. Daha sonra duşa gireceğim. Biraz daha yapayım. Şöyle bir yere bulaşmasın diye toplayalım bence. Duş öncesi rutinim bu kadardı. Bu ürünler böyle saçımda 2-3 saat kadar duracaklar. Daha sonrasında duşa gireceğim ve sonra birlikte duş sonrası rutinimi yapacağız. Duştan sonra görüşürüz.